Niye böyle yapıyorsun? Hiç mi sevinmedin?
Ben neye sevinirim biliyor musun?
Ay olamaz. Konağa geliyorlar. Yani anlattıklarını kafamda kurmaktan ya da yaşadıklarını hayal etmekten.
Önümüzdeki bölümde Mukadder, gerçekleri Cihan'a anlatmayacak ve gerilim daha da artacak. Nusret'in, "Eğer gerçekleri söylersen oğlunu öldürürüm" tehdidi, Mukadder'in sessiz kalmasına neden olacak. Mukadder'in bu korkusu yüzünden Hançer ve Cihan büyük zorluklarla boğuşmak zorunda kalacaklar. Ancak Mukadder'in gerçekleri gizlemesi yalnızca başkalarını değil, kendi sonunu da hazırlayacak. Bu sırada Beyza, Mukadder'e karşı tehlikeli planlar yapmaya başlayacak ve büyük bir adım atacak. Mukadder'in bu planlar karşısında çaresiz kalması, onun dramatik bir şekilde ölerek diziden ayrılmasına yol açacak. Bu durum, Cihan ve Hançer için yeni bir dönüm noktası olacak ve gerilim iyice tırmanacak. Mukadder'in ölümünden sonra, sırların ortaya çıkması için geriye yalnızca Yonca kalacak. Yonca'nın bu ağır sorumluluğu nasıl taşıyacağı ise izleyenlerde büyük bir merak uyandıracak. Tüm bu gelişmeler dizinin hikayesini daha da derinleştirerek heyecanı zirveye çıkaracak.